Efendim, otomobille gelip hasta rolüne büründüler ve seçtikleri adreste kılık değiştirip dilendiler. Çekmeköy'deki o dilencilerin kıyafet hazırlığı şaşkına çevirdi. Taksim'de ise kendini engelli gibi gösterip sokak sokak gezen adam zabıtalardan kaçamadı.
İşe gelir gibi otomobille geldiler, giyinip kuşanıp dilencilik mesaisine çıktılar.
Allah dert verip derman etmesin Hatır bacım.
Yer İstanbul Çekmeköy'dü. Kadın ve çocuğun da olduğu grup araçla gelip önce hazırlık yaptı. Bu adam şapkasını taktı, paltosunu giydi. Sağlıklı görünen çocuk bir anda hasta kılığına girdi. O dilenirken çocuk da başında sargı bezi, hasta ve bitkin rolündeydi.
Hayırlarınızı kabul etsin.
Diğer üç dilenci de farklı noktalarda duygu sömürüsüne devam etti. Taksim'de de bu adam sapasağlam ayağını sakat gibi gösterdi, sokak sokak gezdi, avuç açıp vicdanları kandırdı.
İsmin Erdinç Pehlivan mı senin? Bu üçüncü yakalanman, ayağın sağlam senin.
Galata Kulesi'nden Şişhane'ye kadar sokakları arşınlayan adam aslında engelli değildi. Yürümekten yorulunca kaldırımda soluklandı, sonra rolüne kaldığı yerden devam etti. Metro çıkışında duvara yaslanmış dileniyordu ki zabıta ekipleri onu fark etti. Bu ilk yakalanışı da değildi.
İsmin Erdinç Pehlivan mı senin? Bu üçüncü yakalanman, ayağın sağlam senin.
Gel beraber ilerleyelim.
Hakkında üçüncü kez işlem yapıldı. Zabıta amirliğine götürülüp 970 lira idari para cezası verildi.